Hemen bana küsersiniz. Tatlı baygın kokunuzu ne de çabuk kesersiniz. Gül yüzünüz hiç solmasın, kalbinize dert olmasın. Çiçek açın durmadan siz, neşenize son olmasın. Ah şu güzel çiçeklerin havaya, suya, bizim gibi muhtaç olduklarını nasıl unutuyorum bilmem ki. Biri gelip de çiçeklerinin boyunlarını büküp görse yüreğime iner. Ah benim bahar kokulu karanfilim. Katmer katmer nasıl da açmışsın. Tatlı baygın kokun insana ılık yaz akşamlarını hatırlatıyor. Ne o? Bana dargın mısın yoksa? Suyunu biraz aksattım diye yüzüme bakmıyorsun. Ah benim nazlı kızım, mis kokulu Sefrulyam, gel barışalım. Oh ne iyi çiçeksin sen, içim açıldı valla. Bak hele bak, boyun büküp naz etmeyi sen Tavufulyadan mı öğrendin? Yazık sana, neşesizlik sana hiç yakışmıyor kızım. Gül bakayım gül, heh şöyle, seninle de barıştık. Aferin sana, çiçek olunca senin gibi olmalı. Suyunu bir gün aksattım diye somurtmak, boyun bükmek ne oluyormuş sanki? Sen bir hafta bile su görmezsen aldırmazsın, bilirim. Bir fincan su bir hafta yeter sana. Sabrın sonu selamettir derler. Şimdi bol bol sulayayım da hak geçmesin. Al bu da benden sana. Buyurunuz efendim, bir şey mi arzu ettiniz?
Benim arzum lafım olur a kızım. Beni bizim efendi gönderdi. Tabii kendisini tanırsınız.
Hayır, tanımıyorum efendim. Kimden bahsediyorsunuz?
Canım, bizim efendiyi tanımayan yok ki. Abdurrahman Efendi dediler mi parmakla gösterir. Bu parayı sana o gönderdi.
Çiçek mi istiyor?
He, çiçek istiyor emme. En güzellerinden bir paket. Şey, paket mi paket mi bir şey yapsın dedi. Bizim efendi de pek kurnazdır doğrusu. Bu çiçekleri ne yapacak biliyor musun?
Nereden bileceğim?
Doğruya nereden bileceksin? Bizim efendinin haşarı bir çocuğu var. Bir dediğini iki etmiyor ama o da inadına tembel mi tembel, yaramaz mı yaramaz. Karnesinde zayıftan başka not yok. Bu gidişle sınıfta kalacak diyorlar. Bizim efendi de bir çare düşünmüş. Bu çiçekleri çocuğun öğretmenine götürecek, allem edecek, kallem edecek, o haylazın sınıftan geçmesi için dil dökecek.
Bak sen, sizin efendinin buluşuna da diyecek laf yok doğrusu.
Şu çocuğa sus der misin?
Demiştim ya çok kurnazdır diye. İnsana külahı ters giydirir.
Bana bir baksın bana.
Fakat bir şey var. Doğruluktan ve görevine bağlılıktan başka bir şey düşünmeyen öğretmen bu numaralara kanmazlar.
Şuna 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 şuna.
Öğretmenler çıkar peşinde koşmazlar. Kendileriyle verilen vatan evlatlarını bir anne baba şefkatiyle severler.
Yusuf Tuna.
Çalışanı ve çalışmayanı ayırırken bir yargıç gibi inceleyip sık dokurlar. Sizin efendi de böyle sakat çarelere başvuracağına oğlunu çalıştırmaya çalışsaymış daha iyi edermiş.
Kızım o bizim neyimize gerek. Hele sen şu çiçekleri ver de ben de gideyim.
Benim çiçeklerim çok duyguludur. Öyle her yere gidemezler. Hele öyle tembel bir çocuğu kurtarmak için hiç gitmek istemezler. Ama ben yine de bir kendilerine sorayım. Benim sevgili ve duygulu çiçeklerim. Siz ne diyorsunuz?
Dostumuzla düşmanı biz görmeden tanırız. Fenalığa bir alet olmaktan utanırız. Oy ben yanlış gelmişim. Çabuk bana bir buket çiçek. Ama çok çabuk. Haydi ne duruyorsun?
Şuraya geçin biraz oturun efendim, yorulmuşsunuz belli ki.
Yorulmak da laf mı? 100 metre şampiyonu gibi koşa koşa geldim.
Çiçek almak için bu kadar acele ne gerek var?
Uçak kalkıyor, uçak. Daha buradan otobüsle havaalanına gitmek, uçak kalkmadan yetişmek lazım.
Seyahate mi çıkıyorsunuz?
Hoppala, sen gazete muhabiri misin nesin? Seyahate ben değil patronum çıkıyor. Onun gözüne girmek için bir buket çiçek götüreceğim. Belki dönüşte maaşıma zam yapar. Ne yapalım kızım, geçim dünyası. Eyvah, 20 dakika kalmış, yetişemeyeceğim. Haydi çabuk ol çabuk, yoksa ben şuradan bir buket çiçek toplar giderim ha.
Yağma yok. Siz patronunuzdan maaş almak için çiçek almayı düşüneceğinize işinizi düşünseniz patronunuzu daha çok memnun edersiniz sanırım.
Ben buraya ders almaya değil çiçek almaya geldim. Paramla değil mi?
Parayla da olsa çiçeklerin birini aldatmak, ötekini elde etmek ve gerikinin gözünü boyamak gibi kötü amaçlı şeyleri sevmezler.
Tuhaf şey, senin aklından zorun var galiba.
Hamdolsun hiçbir zorum yok. Ben çiçeklerimin fikrini ve arzusunu alırım. Benim sevgili ve duygulu çiçeklerim. Siz ne diyorsunuz?
Hayır, hayır, gitmeyiz. Ne olursak olalım, uçakta solmaktansa şu dükkanda solalım.
İşte bir uçak sesi. Uçak kalktı zanlar yandı. Uçak kalktı zanlar yandı. Uçak kalktı zanlar yandı.
Gördünüz mü benim sevgili çiçeklerim? Sabahtan beri gelen hiçbir müşteriye gitmek istemediniz. Bu yüzden kimse gelmez oldu. Ben sizi suyla, havayla beslerim. Ama beni kim besleyecek? Hem de annem de kardeşim de benim elime bakıyor.
İyi kalpli sahibimiz, sen istersen biz güleriz. Ayırmayız iyi fena, talihimiz buymuş deriz. Fenalardan çoktur inan, bu dünyada iyi insan. Gönlün biraz rahat olmaz, bu varlığa inanmazsan. İyilikler, doğruluklar, fenalığı er geç kovar. Sabredelim biraz daha, gün doğmadan neler doğar.
Buyurun çocuklar.
Ünlü Bahçe gibi burası mı?
Burası burası. Buyurun.
Günaydın.
Günaydın cici kardeşler. Bir emriniz mi var?
Emir falan yok bizde. Okuldan gönderdiler bizi. Öğretmenimiz gönderdi. Dedi ki
Dedi ki çarşıya gidin, Cumhuriyet alanında ünlü ünlü
vardır. Ona benden selam söyleyin.
Sağ olun.
Selam söyleyin.
Sağ olun.
Selamdan sonra dedi ki bugün okulda müsamere var. Başarı gösteren çocuklara verilmek üzere en güzelinden bir buket hazırlasın dedi, değil mi?
Evet öyle dedi. Evet öyle dedi. Evet öyle dedi.
Öğretmeninizin emri baş üstüne. Yalnız bir şey var.
Nasıl şey?
Benim çiçeklerim çok duyguludur. Biri gitti mi arkasından günlerce ağladıkları olur.
Ama biz?
Biliyorum siz okuldan geldiniz. Öğretmeniniz dedi ki ünlü bahar çiçek evini bulun. Ona benden selam söyleyin. Selamdan sonra da güzel çiçeklerden bir buket yapmasını söyleyin. Alın gelin dedi, değil mi?
Evet öyle dedi.
Fakat az önce dediğim gibi cici kardeşler, benim çiçeklerim bu dükkandan hiç ayrılmak istemezler. Ama ben sizin güzel hatırınız için bir de kendilerine sorayım.
Kendilerine mi soracaksınız?
Evet, kendilerine soracağım. Sen söyle Mavi Menekşe, ne düşünüyorsun?
Menekşeyi en çok seven çocuklardır biliyorum. Bunun için ben onlarla koşup gitmeyi diliyorum. Beni seven bilen çoktur, benden güzel çiçek yoktur.
Biz yanlış geldik galiba. Burası çiçekçi dükkanı değil.
Ya ne?
Canlı bebek mağazası olmasın?
Bilmem ki.
Ha, gelincik, sen burada mısın? Sana git derim ama senin kokun yoktur. Seni isterler mi bilmem.
Al tenimin rengi parlar, al gelinciği her görende. Yeryüzünün en şerefli bayrağının rengi bende. Allardan al güzel rengim, hangi çiçek benim dengim?
Allah Allah, bu sefer hangisine sorsam hepsi gitmek istiyorlar. Bu gidişle dükkanı boşaltacaklar.
Çiçekçi abla, sen onları keyfine bıraksan bu kapalı yerde hiçbiri kalmak istemez. Hele okuldaki müsamereyi duysalar oraya gitmek için can atarlar.
Dur hele ben bir çiçeğime daha sorayım. Bu dükkanımın en nazlı çiçeğidir. Gül, sen de diğerleri gibi mi düşünüyorsun? Diğerleri gibi düşünüyorsan gitmeden önce son bir kez sesini duyayım.
Çiçeklerin hecesiyim, benden güzel çiçek nerede? Yedi veren gül yüzünden bülbül girer türlü nerede? Ne karanfil ne de sümbül, şarkı söyler bana bülbül.
Bana bak, ben korkmaya bak.
Ben de.
Biz bu konuşan çiçekçileri okula bütün seyircilerin ötleri kopar.
Gördünüz benim sevgili müşterilerim. En değerli çiçeklerim bile artık burada kalmak istemiyorlar. Hakları da var. Ben bile aynı yerde durmaktan, aynı şeyleri yapmaktan bıkıyorum. Yalnız bu çiçekler kime verilecek yoksa okulda?
Müsamere var.
Ne müsameresi?
23 Nisan müsameresi.
Tabii ya. Nasıl oldu da ben çocuk bayramı haftasında olduğumuzu unuttum.
Çiçekçi abla, sana kaç defa söyledik okulda müsamere var diye. Ha. Çiçekçi abla, sen bugün çok dalgınsın. Deminden beri kaç defa söyledik okulda müsamere var diye. Bize öğretmen gönderdi. Dedi ki ona benden selam söyleyin.
Selamdan sonra dedi ki bugün okulda müsamere var. Başarı gösteren çocuklara verilmek üzere en güzelinden bir buket hazırlasın dedi, değil mi?
Evet öyle dedi. Hem Çiçekçi abla, bugün Türk çocuklarının en büyük günü. İnsan onu nasıl unutur?
Hakkın var kardeşim. Ömrüm oldukça bu dalgınlığımı asla unutmayacağım. Neyse, ben güzel çiçeklerden bir buket hazırlayayım. Tuhaf şey, ben hepinizi göndermeyeceğim.
Hep birlikte gidelim.
Müsamere göreceğiz. Başarılı çocuklara bin bir çelenk öreceğiz.
Böyle mutlu bir günde Türk çiçeklerini birbirinden ayırmak haksızlık olur. Biz hepimiz gitmek istiyoruz. Türk çocuklarını bu en sevinçli günlerinde onları bir arada bulunmak, okullarını süslemek bizim için sonsuz bir zevktir.
Doğru söylüyorsunuz fakat... Beni yalnız bırakmak yakışır mı size? Varım yoğum sevincim, tek ümidim sizsiniz. Öksüz kalırım burada. Yaşayamam çiçeksiz.
Okula koşar gelir, bizleri seven insan. Hiçbir kimse unutmaz, bugün 23 Nisan.
Yaşayın benim sevgili çiçeklerim. 23 Nisan çiçekleri. Haydi bir saksı olun.
O günde ana yurdum canına can katıldı. Egemenlik ulusun diye temel atıldı. 23 Nisan günü, 23 Nisan günü. Dinlesin yerler gökler egemenlik türkünü. Güzel güzel mi? Güzel.